Evet, bir Analogspor'la da karşınızdayım. Arkadaşlar geçen hafta çok fazla yorum gelmediği için gelen az buçuk yorumlara da cevap vereyim. Bir arkadaş demiş ki tıklamayın, clickbait. Arda Güler'in golleri yok, antrenman golleri var. Güzel kardeşim benim, Arda Güler maça çıktı, gol attı da ben mi izletmedim size? Adamın antrenman golleri var, onları paylaşıyorum. Gol de var yani, clickbait yok. Kapakta da zaten goller var lütfen. Ayrıca şey yazsam kapağı izleyecek misiniz? İşte bu haftaki komiğime giden haberleri değerlendirdim. Yani maalesef bu işleri yapmak zorundayız. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan demiş ki Beşiktaş maçı sonrasında sinirlenmiş. Yok yapay zeka, yok bu zeka, bu mu zeka? O zaman sizin yapay zekanız da geri zekalı demiş. Ertuğrul Doğan diyeceğin tek bir şey vardı. Ne yapay mı? Bu kadar. Bunu diyecektim ve susacaktın. Ve yeteri kadar <laughs> gündem yaratacaktın. Yapay zekanızla mı geri zekalı falan girmek yok. Neyse ben de şöyle bir öneride bulunuyorum. Şimdi bu hakem atamaları yapay zeka seçiyor vesaire. Hani işte rastgele atıyor. Her kulüp hangi hakemi istiyorsa onu söylesin abi. Var ya bu hakem, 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 şu hakem var, hakemi bu olur mu, şu hakem beğenmiyorsunuz. Söyleyin biz şu hakemi istiyoruz bu hafta. Bu hakemi istiyoruz. Şeyde değerlendirsin federasyonda. Başka şey konuşalım. Ortada futbol olmayınca böyle işte başka şeyler konuşuluyor. Ve geçiyorum Denizlispor'a. Denizlispor forması giyen Emre Sağlık kadrajda bir anda maçta elinde telefonla ortaya çıkıyor. Normal böyle ışığı yanıyor, koşturuyor falan. Neyse tabii bu bayağı gündem oldu. Sonra şöyle bir şey oldu anlaşıldı. Yani manyak gibi ne yapalım aga ya işte maçtayım, dur dur çaktırma şu an pozisyona göre falan gibi bir durum yok. O devre arasında top toplayıcılarından bir tanesi işte telefonu düşürmüş. O da onu almış meğerse, sonradan ortaya çıktı. Yine bir VAR olayına gidiyoruz. Bu geçen haftalarda bahsetmiştik. Bu hakemle işte VAR'ın arasındaki konuşma bütün stadyumda açıklanacak. İşte herkes duyacak o aradaki konuşmayı falan diye. Portekiz'de bu ilk kez uygulandı. Ben de ona küçük bir dokunuş yaptım sizler için. Onu izleyelim.
Parte de João Pedro Afonso, que irá comunicar ao estádio a sua decisão depois de rever as imagens no monitor.
Vamos aguardar então pela decisão do árbitro João Pedro Afonso.
Sayın halkımız, çürüklere kum dolduğundan mütevellit su gelmemektedir. Şikayet mevzu bahis olmamasını dolayısıyla teşekkür ederim.
Muito bem.
E aí está, Silvio. Penalti, comunicado para todo o estádio, também na nossa transmissão Sport TV pelo árbitro João Pedro Afonso.
Inédito. Eu creio que é inédito.
Precisamente, uma nova medida na arbitragem portuguesa, já estava em funcionamento, mas pela primeira vez o anúncio de um árbitro da revisão de um lance é um dos lances em que está prevista a comunicação ao público.
Vidal altyapısında yetiştiği takıma, Şili'deki takıma geri dönmüş. Colo Colo, Holo Hola diye mi okunuyor, Cola Cola diye mi okunuyor bilmiyorum artık. Bilen varsa altına yazsın, Coca-Cola diye mi okunuyor bilmiyorum. Çok görkemli bir iniş yapıyor sahaya. Adidas marka bir helikopterle iniyor öncelikli olarak. Helikopterden indikten sonra da ata biniyor ve kılıçla taraftarı selamlıyor. Çok böyle görkemli olmuş.
Şunu düşündüm. Mesela Galatasaray aslanlı bir çıkış, yeni transferi diye düşündüm. Fenerbahçe için Kanarya değil de hani boğa olabilir. Daha karizmatik durur. Bir de Beşiktaş'ın Kartal'ı düşündüm ancak o denenmişti hatırlarsanız, olmamıştı. Şöyle ki mesela Benfica'da mesela Kartal uçuruyor maçtan önce. Kartal ama eğitimli. Şöyle bir uçuyor statta, konuyor. Beşiktaş da bunu yıllar önce denemişti ama Kartal Beşiktaş'ta köftecilere saldırmıştı maalesef. O yüzden Beşiktaş denemesin diyor ve devam ediyoruz. Sacha Boey biliyorsunuz rekor bir fiyata transfer oldu Bayern Münih'e. Türkiye'nin en yüksek transferlerinden birine girdi. Gittikten sonra şöyle bir açıklama yapmış. Türkiye'de oynayan her yerde oynar. Sacha, ayıp olmuyor mu? <laughs> İnsanlar seni bu kadar seviyor ama bir yandan da haklısın. Türkiye'de yaşayan her yerde yaşar. Türkiye'de oynayan her yerde oynar. Bugünkü programımızı da Göztepe Altay maçında Göztepe tribünleri çok güzel bir beste söylemişler. Beste de değil de şarkı söylemişler daha doğrusu. Göztepe ile hiçbir alakam olmasına rağmen beni çok etkiledi. Onunla kapatmak istiyorum. Ya da telif yiyecek gibiysem de kapatamayacağım. Belki de böyle bitecek bir cümle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.